Evet sevgili gençler, hepinize tekrar merhabalar. Bugün 33. dersimiz elektrik akımı konusunu direnç, akım, Ohm kanunu şeklinde konularımızın sırasıyla izleme olaylarını yapacağız. Bugün dediğimiz gibi 33. dersimizdeyiz. Elektrostatik yani durgun elektrik ve elektriksel kuvvet kısımlarını işlemiştik. Altında bugün yüklerin hareketinden meydana gelen elektrik akımı kısmını inceleyeceğiz. Elektrik akımı dediğimiz olay malum, biliyorsunuz ki katılarda elektronlardı. Elektrik akımını katılarda oluşturanlar sadece kimlerdir? Eksi yükler yani elektronlardır. Elektronlar iletkenlerde hareket edebiliyor, transfer edilebiliyor. İletkenden veya bir maddeden bir başka maddeye transfer olması orada elektrik akımının oluşması şeklinde izah edilir. Şekilde de gördüğünüz gibi eksi yüklü bir küre var. Diğer tarafta ise artı yüklü bir küre var. İkisi bir telle bağlandığı zaman eksi yüklü küreden artı yüklü küreye elektronların gittiğini görüyorsunuz. İşte bu elektron hareketinin olması süresince sevgili arkadaşlar biz burada bir akım var diyoruz. Ve akım da daima arkadaşlar elektron hareketinin ters yönüdür. Elektron sağa doğru giderken akım da sola doğru gidiyor demektir. Diyeceksiniz ki ama hocam elektronlar sağa doğru gidiyor. Arkadaşlar her zaman şöyle bir kabul yapılmış zamanında. Akım yönü artıların hareket yönü olarak düşünülmüş zamanında, çok çok yıllar öncesinden. O zamanları elektrik akımını sağlayan sanki artı yüklermiş gibi bir görüş varmış. Ona istinaden akım yönü artı olarak kabul etmişler. Fakat yıllar sonra tabii bu olayın böyle olmadığı, katılarda elektrik akımını sağlayan faktörün elektronlar olduğunu farkına varmışlar. Ama bir gelenek haline geldiği için artık akım yönünü değiştirmemişler diyebiliriz. Bir başka deyişle zaten akım yönünün de elektron hareketinin ters yönlü olması mantıklı oluyor. Şöyle mantıklı oluyor. Şimdi biz potansiyel dediğimiz bir kavram vardır. Yani volt dediğimiz. Bu kürenin voltajı eksi yüklü yani artı V iken buradaki eksi yüklü kürenin voltajı ise eksi V'dir sevgili arkadaşlar. Yani burada potansiyel düşük, burada ise potansiyel yüksek demektir. Aynı basınçtaki gibi. Şimdi sıvı hareketleri de nereden nereye olacaktır? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olacaktır. Burada da benzer mantık var. Elektron hareketi nereden nereye? Ya da akım nereden nereye gider dediğimizde sevgili arkadaşlar akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele gider diyeceğiz. Ama ne var ki elektron hareketi tabii ki gördüğünüz gibi düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru olduğunu görüyorsunuz.
Fakat biz artık çözümlerimizde veya olaylarımızda, problem çözümlerimizde akım yönünü hep ne kabul edeceğiz? Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru olduğunu kabul edeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam potansiyel kavramını görmedik. Evet, henüz daha potansiyel kavramını bilmediğimizi kabul edelim sevgili gençler. Biraz daha YGS'li kısmıyla ilgileneceğiz, öyle diyelim. Sonraki aşamalarda LYS kısmında ise diğer türlü potansiyel olaylarına bakacağız sevgili arkadaşlar. Akımını bir benzetme olarak bakınız ne göstermişiz. Şekli görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde arada bir kap olduğunu düşününüz. Şöyle olsaydı. Şurada bir musluk olsaydı bakınız. M musluğu diyelim. Musluk kapalıyken soldaki sıvı yüksekliğinin sağdakinden büyük olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla şurada bir K noktası, şurada da bir L noktası olsa şu durumda ne dersiniz? PK basıncı PL sıvı basıncından büyük dersiniz. Musluğu açtığımızda biliyorsunuz ki akışkan hareketi yüksek basınçtan alçak basınca doğru olacaktır. Böylece PK basıncı azalırken PL basıncı artmaktadır. İşte bu sıvı hareketi de benzer şekilde elektron ya da akım hareketine benzetilebilir sevgili arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi akım nereden nereye? Akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru bir akış hareketi yapmaktadır diyoruz. Evet, benzerliği gördünüz. Tabii bunu örnek olarak vermek, buradaki sıvı hareketini örnek olarak vermek, akımı düşünürken ileriki aşamalarda muhakeme olaylarında işinize yararlı oluyor. En azından görsel bir benzetme yapmış oluyorsunuz. Bu da düşünce yeteneğinizi ve muhakeme yeteneğinizi geliştirmede faydalı oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada elektrik akımının meydana gelişi olayı var. Bakın şekli görüyorsunuz. Şeklimizi gördünüz. Bir iletkenimiz var. İletkenin <clears throat> bir ucu bir pilin, üreteç dediğimiz sevgili arkadaşlar pildir. Yani bir başka deyişle akım kaynağı. Doğru akım kaynağı şu andaki burada şekilde verilen. İletkenin bakın sol tarafı pilin artı kutbuna bağlı iken sağ tarafı da eksi kutbuna bağlı. Şimdi az önce dediğimiz gibi artı taraf yüksek potansiyel, eksinin olduğu yer ise düşük potansiyel. Şimdi akım nereden nereye hareket edecek? Akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareket edecek. Peki hocam elektronlar nereye gidecek? Elektronlar ise daima eksiden çıkıp bakın şurada eksiden çıkıp böyle bir yol alması gerekiyor ve artıya gidecek. Elektronların izleyeceği yol budur.
Ama biz akımı daima ne kabul edeceğiz? Akımı artıdan çıkar diyeceğiz. Devreyi dolaşır bizim I akımımız. Ondan sonra tekrar pilin eksisine I olarak girer. Sanırım elektrik akımının nasıl oluştuğuna istinaden az önce bahsettiğimiz su basıncı, sıvı basıncı benzetmesiyle, modellemesiyle birlikte sevgili arkadaşlar sanırım daha net anlaşıldı diye düşünüyorum. Şu artı yüksek potansiyel, düşük potansiyel olayı değil mi? Daha iyi oldu. Çünkü özellikle ileriki aşamalarda dirençlerle ilgili soru çözümlerinde, lambalarla ilgili soru çözümlerinde benim kullanacağım böyle nokta potansiyeli ya da potansiyel farklı pratik yöntemlerimiz var. O yöntemleri iyi bir sonuç alabilmek için şimdiden elektrik akımının neden hareket ettiği, nasıl hareket ettiği ve ne yönde hareket ettiğini böylece şekil olarak, görsel olarak şematize etmiş olduk diyorum. Burası sanırım anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Evet. Peki hocam burada bahsetmek istediğimiz başka şeyler var mı derseniz arkadaşlar elektrik akımını yalnız maddenin hallerine göre durum gösterebiliyor. Elektrik akımını sağlayıcıları. Demek hocam sağlayıcıları şimdi. Sağlayıcı derken yani kimler oluşturuyor? Kimlerin hareketi sonucu oluşuyor? Evet, elektrik akımını katılarda oluşturanlar, elektrik akımını katılarda oluşturanı sağlayıcısı kimdir? Elektronlardır arkadaşlar. İşte elektrolit çözeltilerde elektrik akımının sağlayıcıları artı eksi iyonlardır. Bakın sıvılarda elektron yok. Ne diyor? Artı eksi iyonlardır diyor. Buna da tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü gazlarda ise gazlarda elektrik akımının oluşmasını sağlayan temel parçacıklar elektronlar, artı eksi, artı ve eksi iyonlardır arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi gazlarda hepsi var. Hem iyonlar hem de elektronlar. Ama katılarda sadece elektronlar, sıvılarda ise artı ve eksi iyonlar bu şekilde mevcut. Şimdi hocam çok önemli mi ya da bunun üzerinde durmamız gerekir mi, bilmeli miyiz derseniz sevgili arkadaşlar ben kesinlikle bilmeniz taraftarıyım.
Neden derseniz artık YGS'de düzey olarak çok zorlu soru sormuyorlar. Böyle temel bilgilerden sorular soruyorlar. Kalkıp bununla ilgili elektrik akımını katılarda, sıvılarda, gazlarda hangileri iletir gibi bir soruyla karşılaşırsanız emin olun şaşmayınız yani. Hani olur da YGS'de böyle bir soruyla karşılaşırsanız arkadaşlar emin olun şaşırmayın yani. Hocam bu kadar da kolay olabilir mi? Evet arkadaşlar, kolay olabilir. Geçen sene termometre sorusu ne kadar kolaydı? Ha gerçi tabii ki insanlar bunu <laughs> yapmada bayağı zorlandılar ama çünkü şundan dolayı, sorunun zorluğundan dolayı değildi o da. Şeyden kaynaklanıyordu. Zaman sıkıntısından kaynaklanıyordu. Fene geldiği zaman insanların zaman az kalıyor. Dolayısıyla hızlı hızlı çözeceğiz derken bir bakıyorsun ki soruyu yanlış yapmış olabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi şu olay ne anlatıyor? Gelin bunu bir elektrik devresiyle su pompası olayını bir karşılaştırma yapalım. Size burada tekrar şey yapayım, olayı hatırlatayım. Yeri gelmişken siz bu noktaya üzerinde önemli durunuz. YGS'de kolay sorularla karşılaştığınızda sakın kolaysa onun altında illaki buzağı aramayın yani. Kolaysa kolaydır deyiniz ve o şekilde çözümüne devam edin arkadaşlar. Ya bu soru kolay demek ki diyebilirsiniz. Bu soru kolaymış. Ya çok zor değilmiş. Evet biz bunu yaparız şeklinde kendinize bir motivasyon yapabilirsiniz. Seviyesi yüksekken sağ taraftaki sıvı seviyesinin az olduğunu görüyorsunuz. Çünkü buradan açılmış bir yol var. Ve buradan gelen su basınç farkından dolayı direkt nereye geliyor? Motora geliyor. Motor ne yapıyor? Alıyor bu suyu. Tabii güç harcıyor burada. Neden? Çünkü yüksek potansiyel daha yükseğe çıkarıyor. Potansiyel enerjisini arttırması gerekiyor. Dolayısıyla bu yüzden ne yapması lazım? İş yapması lazım. İş yapsın ki buradan geçen su ne kazansın arkadaşlar? Potansiyel enerji kazansın. Evet, su motorunun yapmış olduğu iş, dolayısıyla harcamış olduğu güç buradaki suyun tekrar buraya yükseltilmesiyle ilgili. Ne yapıyor bakınız, gördüğünüz gibi su tekrar buraya geliyor. Aynı şekilde devir daim edip gidiyor. Eğer evlerinizde akvaryum falan varsa ve akvaryumun da su motoru varsa işte oradaki felsefe buna benzer bir felsefe arkadaşlar. Yani modelleme olarak buna çok benzer bir olay. Pille ilgili benzer karşılaştırmasını yapalım. Şimdi şöyle bir direnç olsun şurada. Burada da pilimiz var diyelim.
Pilimiz eksi artı. Ne demiştik? Akım daima nereden çıkıyor demiştik? Artıdan çıkıyor demiştik. Bakınız. Gördüğünüz gibi şurası yüksek potansiyel. Neden? Artıya bağlı olduğu için. Yani şurası gibi. Burası ise düşük potansiyel. Yani burası gibi arkadaşlar. Böylece akım yüksek potansiyelden ne yapıyor? Aşağıya inmiş oluyor ve hareketine devam ediyor. Tekrar pilin eksi kutbuna geliyor. İşte burada pil ne yapıyor? Aynı buradaki su pompası gibi bu gelen akımı alıyor, tekrar yükseğe çıkartıyor, değil mi? Nereden nereye bakın? Eksiden artıya çıkarmış oluyor. Akımı eksiden artıyor, yani yükseltiyor. Bunu yükseltebilmesi için de ne yapması lazım? İş yapması gerekiyor. Yani güç harcaması gerekiyor. Tekrar akımı yükseltiyor. Akım tekrar oradan dolanıyor. Böylece benzer bir modelleme kurulmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şu ikisini karşılaştırarak elektrik devrelerindeki akım olayının nasıl olduğunu daha iyi anladınız mı? Hiç bu şekilde değişik bir yaklaşımla bakmamışsınızdır diye düşünüyorum. Yapmamıştınız değil mi arkadaşlar? Şimdi işte bu olay sayesinde ben sizlere lambalarda olsun, devrelerde olsun altyapıyı bu şekilde sağlamlaştırmış olacağız, biliyor musunuz? Çünkü mantıklı, artık ezbere hareket yapmıyor olacaksınız. Mantıklı bir iş yapıyor olacaksınız. Ve yorumlarınızda da hep mantık üzerinden hareket ediyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, artık buraları ben okumuyorum. Geçiyorum. Çünkü biz olayı zaten anlattık. Geldik şimdi akım şiddeti olayına. Yani tanım olayımıza geldik. İyi hocam, hep söyledik akım şiddeti, akım şiddeti dedik, elektron hareketi dedik de nedir bu akım şiddeti? Evet, işte şekilde yine gördüğünüz gibi pilin artı kutbundan çıkan I akımı devreye dolaşıyor. Tekrar nereye giriyor? Bakın pilin eksisine giriyor. Bu süreçte birim zamanda geçen bir yük miktarı vardır. Yük miktarını oluşturan kimdir? Tabii ki elektronlardır. O halde biz elektronların toplam yükünü Q ile gösterirsek, diyelim ki bir tane elektron yüküne E dersek, birim zamanda kaç tane elektron geçti? N tane elektron geçti. O halde N tane elektronun yükü bu kesitten ya da bu devreden birim zamanda geçen yük miktarını bize verecektir arkadaşlar. Evet, buradaki Q nedir derseniz yük miktarıdır. Tanımımıza ve bağıntımıza da dikkat ederseniz, bağıntıyı ne diye tanımlayacağız sevgili arkadaşlar? Bağıntıyı şöyle diyeceğiz. Herhangi bir iletkenin birim kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir diyoruz arkadaşlar. Bir iletkenin birim kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir diyoruz.
Evet, akım şiddetini I ile gösteriyoruz gördüğünüz gibi. Yük bölü zaman amperdir. Yük birimimizin kulomb olduğunu hatırlıyorsunuz. Yük birimimiz kulomptur. Zaman birimimiz de saniyedir arkadaşlar. Buradan amper eşittir kulomb bölü saniye ya da kulomb eşittir amper çarpı saniye şeklinde de yazabiliriz. Fakat ben daha ziyade bu bağıntıyı bu şekilde hatırlamanızı değil, şöyle hatırlamanızı isteyeceğim. I çarpı T şeklinde. Hocam bu nedir böyle derseniz. Arkadaşlar bu, bakınız okuması da güzel. Git. Direkt git diyebilirsiniz. Kimin gitmesi bu? Elektronların gitmesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Olarak kullanacağız sevgili arkadaşlar. <clears throat> Akım şiddetini tanımladık. Elektrolit sıvılar olursa ya da artılı eksi iyonlu sıvılar olursa böyle bir durumda biz elektrik akımını nasıl bulacağız? Bakın artı iyonlar sağa geçiyor, eksiler sola gidiyor. Ne demiştik daima? Akım yönü arkadaşlar, akım yönü kimin yönüdür? Elektronların ters yönü. Bir başka deyişle artıların yönüdür. İ akımının yönü bu işte. Gaz desarj tüpü de olarak da düşünebilirsiniz. Akımın artılar yönünde ya da eksilere ters yönde olduğunu görüyorsunuz. Peki hocam miktarını nasıl bulacağız bunun biz? İ akım şiddetinin miktarını nasıl bulacağız? Sevgili arkadaşlar, formülümüz şu. Artı iyonların yük miktarıyla sayısal değeri, bakın işaret olarak değil, sayısal değeriyle eksi yüklerin sayısal değerini toplayıp zamana böleceksiniz. İşte bu bağıntı şeklin yardımıyla böyle tüplerde ya da elektrolit çözeltilerde sevgili arkadaşlar akım şiddetini bulabilirsiniz. Aman ha dikkat ya hocam, burada artı eksileri çıkarmayacağız mı? Noktası aklınıza gelebilir. Hayır arkadaşlar, çıkarmıyoruz. Biz burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir nevi şöyle bir hatırlatma yapayım. Hani akşamları uyuyamadığınız zaman derler ya koyunları sayın diye. Şöyle bir köprü olsun. Buradan da koyunları geçirdiğimizi düşünelim. Şimdi koyunlarımız burada tek yönlü geçmiyor. Yani sağa giden koyunlarımız var, sola giden koyunlarımız da var. Ben de diyorum ki size çocuklar sağa ve sola giden koyunları sayın. Ama birbirinden çıkarmayın diyorum. <laughs> Bir T sürede buradan bu köprüden geçen koyun sayısı nedir diyor. İster sağa ister sola. Yapmaya çalıştığım modellemeyi anladınız mı? Yani <laughs> buradaki espriyi algılamaya çalıştınız mı arkadaşlar? İyonlarının hareketiyle koyunların sağlı solu hareketinde yöne bakmaksızın biz bu köprüden geçen koyun sayısına bakıyoruz. Olabilir ama bir şey <laughs> bu konuda bir şey diyemeyeceğim şimdi. Fakat Anlamak adına, hani kafanızda biraz daha oturtmak adına değil, iyi bir örnek şeklinde düşünülebilir diyorum bence. Sevgili arkadaşlar, geldik direnç kısmına. Peki direnç nedir? Yıllardır şunu biliyorsunuz. Anlamak adına bence de iyiydi. Direnç için ne dediniz? Akıma karşı gösterilen zorluk dediniz. Bunu hep dediniz de bunun ne anlama geldiğini düşünmediniz. Ya da bir akımı zorlaştırdığını biliyorsunuz.